Değerli izleyiciler, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir son dakika açıklamasında bulundu. Bilim Kurulu toplantısı geçen hafta günü 15 Temmuz'a denk geldiği için yapılamamıştı. Bugün 15-21 saatler arasında yapılan toplantı yoğun bir gündemle gerçekleşti. Alınan kararlardan biri doğrudan kurulla ilgili. Bir süredir video konferans yöntemiyle yapılan görüşmeler önümüzdeki çarşambadan itibaren gerekli şartlar sağlanarak yüz yüze yapılacak. Günlük yeni hasta sayılarının tekrar 1000'in altına inmesi salgınla mücadelede bir avantaj olduğu kadar motivasyon gücüdür. Fakat şu an hemen her gün iyileşen hasta sayımız kadar yeni hastamız olmaktadır. Bu stabil durum daha ziyade sağlık sisteminin tehditten uzak olduğunu göstermektedir. Yetinebileceğimiz bir başarı değildir. Yeni hasta sayılarını azaltmalı, arayı açmalıyız. Pek çok ülkede hastalar şikayet üzerine hastaneye başvuruyla tespit edilmektedir. Bu durumda pozitif olup hastalığın etkilerini hissetmeyenlere tanı konma şansı olmamaktadır. Türkiye'de filyasyon uygulamasıyla tespit edilmiş vakaların yanı sıra bunların temaslıları da taranmakta ve bunlardan bulgusu olanlara test yapılmaktadır. Bunun yanında risk grubunda bulunanlara da test uygulanmaktadır. Günlük yeni vaka sayılarıyla test sayıları arasında ilişki kurarken bu hususlar göz önünde bulundurulmalıdır. Bilim Kurulu ligin son haftalarındaki gösterileri endişe verici bulmuştur. Maçların açık havada kurulan büyük ekranlardan tribün kalabalığına benzer kalabalıklarca izlenmesi bulaşmayı kolaylaştırıp hastalığın yayılma hızını artırabilir. 24, 25 ve 26 Temmuz'da yapılacak son maçlarda futbol coşkusunun salgın tehdidini unutturmayacağını umuyoruz. Bayramda memleketlerine gidecek olanlar trafik yoğunluğuna kalmadan yola çıkmalı. Taşıtlarda kalabalık olmamalı, tedbirlere uyulabilmelidir. Bayram namazı açık alanda mesafe kuralına uyularak kılınmalı, kurban kesiminde ve et dağıtımında hijyene daha fazla dikkat edilmelidir. Toplu bayramlaşma yapılmamalı, kalabalık bayram yemekleri düzenlenmemeli, ziyaretler sınırlı, bayramlaşmalar telefonla yapılmalıdır. Özellikle 65 yaş üstündekiler, kronik hastalığı olanlar tebrikleri telefonla kabul etmelidir. Hiçbir şekilde el sıkma, kucaklaşma olmamalıdır. El temizliğine dikkat edilmeli, bir araya gelinecekse açık hava tercih edilmelidir. Bayramda maske ve mesafe kuralına bugüne kadar olduğundan daha fazla ihtiyacımız var. Değerli izleyiciler, Fahrettin Koca'nın açıklamaları bu şekildeydi. Bu ve buna benzer konularda yeni gelişmeler yaşandığında anlık olarak sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağım. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.